Arkadaşlar merhaba. Şimdi Kia Picanto aracımızın araç tanıtımını yapacağım size. Önce kaputtan başlayacağız. Şurada bir kol var, bakın mandal var. Bunu çekince ön taraf açılıyor. Daha sonra amblemin bitiminden elimi sokuyorum. Sola ittiriyorum kapağı ve açıyorum. Şuradaki çubuğu yuvasına oturtturuyorum. Evet. Şimdi araç tanıtımında ya bu ne bu ne şeklinde sorar hocalar ya da araç tanıtımını yap şeklinde soru gelir. Şimdi başlayalım gelecek sorulara göre. Sigorta kutusu, akü, fren hidrolik yağı, motor, burada hava filtresi var, motor yağ kapağı, yağ dolum kapağı, şurada da sarı bakın yağ ölçme çubuğu var. İki tane de su var araçta. Motor soğutma suyu, cam silecek suyu. Motor soğutma suyunu antifriz de koyuyoruz. Kışın cam silecek suyuna da konur. Burada radyatör var. Bu da radyatör kapağı. Bu şanzıman yağı kontrol çubuğu. Bundan sorumlu değilsiniz. Araçta yağ çubuğu burada. Daha sonra bunu kapatıyorum. Şöyle bırakıyorum. Kendi kapanıyor. İki lastiği kontrol ederek arkaya geçiyorum. Lastik kontrolü de kurallar arasında arkadaşlar. Daha sonra bagaj tanıtımımı yapıyorum. Şimdi de Kia Picanto aracımızın bagaj kısmını tanıtıyorum size. Bu stepnemiz yedek lastik. İlk yardım seti, yangın söndürme tüpü, çekme halatımız var. Şu çeki demiri, çekme demiri, takoz, üçgen reflektör. Arıza ya da kaza anında şehir içi 30, şehir dışı 150 metre mesafede aracın önün arkasına konulur. Krikosu aracın. Kriko aracı kaldırmaya yarıyor biliyorsunuz. Şu bijon anahtarı bakın. Bu da takoz. Takoz da yokuşlarda arabayı sabitlemek için kullanılıyor. Daha sonra bunu da kapatıyorum. Kalan lastiklerimi kontrol edip aracıma biniyorum. Kia Picanto aracımızın araç içi tanıtımını yapıyorum şimdi size. Göstergeleri say dediklerinde şu büyük olan saat motor devir göstergesi, içindeki hararet göstergesi, ortadaki araç bilgilendirme paneli, sağdaki hız göstergesi büyük olan, içinde de yakıt göstergesi var. Yakıt nasıl okunuyor arkadaşlar? Şu ilk belirgin beyaz çizgide sıfırda sıfır zaten yakıt bitmiş demek. İlk belirgin beyaz çizgide çeyrek depo, ortada yarım depo, diğer belirgin beyaz çizgide 3 çeyrek, bir de yakıtımız full diye okunur. Aracın silecekleri burada.
Yukarıya doğru 3 kademede silecekler çalışıyor. Öne çekip tuttuğumuzda cama su veriyor. Ucu arkaya bükersek arka silecek çalışıyor. Bir kere daha büker tutarsam arka cama su veriyor. Soldaki kol sinyal ve aydınlatma kolu. Aşağıya doğru sol sinyal, yukarıya doğru sağ sinyal. Ucu bir kere arkaya bükersem otomatik mod. Bir kere daha bükersem park farı. Bir daha bükersem kısa far. Kısa far açıkken kolu ileriye itersem uzun far. Tekrar kendime çektiğimde kısa. Şu harekette selektör. Araç içi aydınlatma nerede derlerse burada diyeceğim. Açık, kapalı, otomatik pozisyonda. Dörtlü flaşörlerimiz burada. Lambaların dördü birden yanıp sönüyor. Kliması aracım burada. AC'ye bastığımda klima. Bu üfleme şiddeti. Bu yönlendirmesi klimayı. Soğuk sıcak ayarı. Bu arka cam rezistansı. Aracımızda iki tane fren var. El freni ve ayak freni. Vitesleri sayacak olursak P park modu, R geri vites, N boş, D de ileri sürüş. Aracın kornası burada. Ayna ayarları da sol taraftan yapılıyor. L'ye basarsak sol aynayı oklarla ileri geri sağ sola şeklinde ayarlıyorum. R'ye basarsak da sağ aynayı. Şu cam kilidi büyük olan tuş, diğeri kapı kilidi. Öndeki iki tuş ön cama komut veriyor. Arkadaki iki tuş da arka camlara komut veriyor. Pedallara gelecek olursak soldaki pedal fren pedalı, sağdaki pedal da gaz pedalı arkadaşlar.